Gong Çalmadan'dan herkese merhaba. Haftanın son işlem gününde A B D piyasaları süregelen enflasyon endişelerine ek olarak Başkan Trump'ın Çin tarifelerine yönelik açıklamaları nedeniyle genel olarak satıcılı seyir izledi. Makro veriler cephesinde Michigan Tüketici Güven Endeksi ve perakende satışlar verileri takibimizdeydi. Michigan Üniversitesi Tüketici Güven Endeksi Ağustos'ta bir önceki aya göre üç nokta bir puan azalarak elli sekiz nokta altıya geriledi ve beklentinin altında gerçekleşti. Ayrıca endeks Nisan ayından bu yana ilk kez gerileme kaydetmiş oldu ve tarifelerin etkisine ilişkin süregelen endişe nedeniyle enflasyon beklentileri de artış gösterdi. Perakende satışlar verisi ise Temmuz'da aylık bazda yüzde sıfır nokta beş artış ile piyasa beklentisinin hafif altında gerçekleşti. Önceki ayın verisi ise yüzde sıfır nokta altıdan yüzde sıfır nokta dokuza yukarı yönde revize edildi. Çekirdek perakende satışları ise bu dönemde yüzde sıfır nokta iki ile yüzde sıfır nokta üçlük tahminin altında arttı. Başkan Trump'ın başta gümrük vergileri olmak üzere politikaları etrafındaki belirsizlik piyasa algısını olumsuz etkilemesine ve önceki altı ayda birçok tüketicinin beklemede kalmasına neden olurken veri tüketici harcamalarının yılın ikinci yarısına çok daha iyi bir başlangıç yapacağını gösteriyor. Tarifelere ilişkin olarak Başkan Trump önümüzdeki iki hafta içinde çiplere yüzde iki yüz ila üç yüz bandında vergi getirebileceğini açıkladı. Trump'ın bu hamlesi gümrük tarifeleri politikasını önemli ölçüde genişletmeye hazırlandığının son bir kanıtı olarak değerlendiriliyor. Bu sabah Asya piyasalarına bakacak olursak sonuçsuz kalan Alaska zirvesinin Rusya'ya yeni bir yaptırım uygulanmadan sona ermesinin ardından bugün gerçekleşecek olan Trump-Zelenski görüşmesi öncesinde genel olarak alıcılı seyir izleniyor. A B D vadelerinde ise bu sabah alıcılı seyir hakim. Bugün Amerika'da New York Fed Hizmet Aktivite Endeksi ve Konut Piyasası Endeksi verilerini takip edeceğiz. Hatırlatmak gerekirse New York Fed Hizmet Aktivite Endeksi Temmuz ayında aylık bazda üç nokta dokuz puan artışla eksi dokuz nokta üç seviyesine yükselmişti. Konut Piyasası Endeksi ise Ağustos ayı verisinin aylık bazda bir puan artışla otuz dört seviyesinde gerçekleşerek pandemi döneminden bu yana görülen düşük seviyelerdeki seyrini sürdürmesi bekleniyor. Yurt içi tarafa bakacak olursak Trump-Zelenski görüşmesinin ana gündem maddesi olacağı günde endeksin küresel benzerlerinde hakim olan iyimser seyrin paralelinde yeni haftaya alıcılı bir başlangıç yapabileceğini tahmin ediyoruz. Son dönemde yaşanan hızlı yükselişle on bir bin bölgesine kadar ulaşan hisse senedi piyasasında bu bölgeden itibaren yatay bir düzeltme eğiliminin etkili olduğunu söyleyebiliriz. on bin altı yüz seviyesi destek olarak korunabildiği sürece de piyasadaki yükseliş çabalarının devam edebileceğini düşünüyoruz. Yurt içinde bugün konut fiyat endeksi verisi takibimizde olacak. Hatırlatmak gerekirse Haziran ayı verisi aylık ve yıllık bazda sırasıyla yüzde iki ve yüzde otuz iki nokta sekiz artış kaydetmişti. Herkese iyi seanslar.